Ne Murat? İyiyim, iyi misin kardeşim? Şimdi grupta. İkinci mali sorucu. Tamam, sen sakin ol. Sıkıntı yapma, şirket görüşmelere başlamış. İkinci. Şu an durumun nedir onu söyle bana. Kör bir şekilde seyir yapıyorum Murat. Kör bir şekilde seyir yapıyorum. Ee, ben de bacağımda ayarlandım, söylemedim bir şey de. Tamam, sen... E... Ee, nasıl söyleyeyim? Ya... Hiçbir şey yok da şey bütün radar hepsini sökmüşler kablolarını. Hiçbir şey çalışmıyor. Bir tek radar çalışıyor. Tamam sen sıkıntı, bir sıkıntı bir yapma şey Furkan. Çalışıyor. Sahilden uzaklaşmaya Çok bak. Topal gideyim şirket. Vallahi rota verdiler. Verdikleri rotada götürüyorum gemiyi. Başım felaket ağrıyor. Baş mühendisinden kaldık işte. Bir de yağcı kaldı. Yağcının da karnında şanaplar var. Kurşun var. İkinci mühendis öldü. 15 kişi aldılar. Ben de götürüyorum gemiyi. Tamam sakin ne ol, ol İkinci mühendis şu <laughs> an nerede? İkinci mühendis şu an nerede? Ben sakinim bir şey yok ya. Tamam. Cenaze şeyde ya. Ee, şeyde yekede. Daha kaldırmadı onu şeyine. Ceset torbası arayacağım aşağı ineceğim daha işler duruyor. Sürekli şirketle şeydeyiz. Haber haline işte. Onlar da takip ediyorlar. Geminin ayrı bir sistemi var. Ee, İzleme sistemi tracking. Tamam. Oradan takip ediyorlar. Rota böyleymiş. Böyle gidiyoruz 160'a. Bakalım ne tamam, yapayım. sen sakin ol kardeşim. E, geri Gemi her şey hallolacak inşallah. Bakalım işte gemiyi sağlam bir yere götürüyoruz. Sen sakin ol. Geri her şey hallolacak inşallah. Bir sıkıntı yapma kendine. Anlamadım. Kendini. Olacak olacak ya. Ben şey ilk kurtulduk biz de yazık. Ötekilerin var ya dövdü aldılar ya. Dövdüler tamam. abi çok fena dövdüler. Şirket